E, kilo iğneleriyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Çok olumsuz.
E, ve ilaçlar da var, kilo verdiren ilaçlar da var.
Şöyle, çok olumsuz. Şöyle olumluyum.
iki kilo için bile kullanıyor insanlar bunu.
Mesele, mesele zaten o. Yani kilo iğneleri dediğimiz iğneler G L P bir içeren farklı firmaların ürettiği, içinde semaglutid, liraglutid vesaire içeren maddeler. Büyük bir buluş. İnsanlığa büyük bir hizmet, onu söyleyeyim. Çünkü biz yemek yediğimiz zaman bağırsağımızdan beynimize bir mesaj gidiyor. G L P bir dediğimiz bir madde o. Diyor ki artık Nefise doydun, ham yiyip demeyi bırak. Bu sonradan kalk, git, otur, yürü, ne yapacaksan yap. Ha, bu G L P biri aldılar. Onun moleküler yapısını çözdüler. Yapay G L P bir yaptılar. Tıpkı M R N A aşısı gibi düşünün.
Hmm.
Hiçbir zararı yok. Yapay G L P biri kullanabilirsiniz. Ama yapay olduğu için uzun vadede ne yapacağını bilmiyoruz. Bu bir. İki, bazı kişilerde zaten uzun vadeye gerek kalmıyor.
Bir, tabii.
Çok ciddi bulantı kusmalara, çok ağır ishallere, önüne geçilemez kabızlıklara sebep olabiliyor. Biz kullanıyoruz bazı obez, ağır obez vakalarımızda bu iğneleri. Tekrarlıyorum. Biz kullanıyoruz kliniğimizde diyet uzmanı eşliğinde bir program yaparak daha hızlı hareket edebilmesi için, yani kilo verme sürecini daha hızlandırıp kişinin hay-, sağlık tehdidi yüksekse, kalp krizi riski, felç riski, e, daha ağır riskleri varsa ya da yüz altmış kilo ameliyat olup a, obezite ameliyatına da girmek istemiyor ki biz de onu tavsiye etmiyoruz çok fazla.
Tabii.
Tamam. O zaman biz G L P bir analoğu iğneleri kullanıyoruz. Ama diyoruz ki kişiye bu, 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 bu yan etkiler olabilir. Bizimle temas halinde olacaksınız ve kullanamazsa kesiyoruz. Netice şu, bu iğnelerin mutlaka işin uzmanı bir doktor tarafından bir takım halinde kullanılması, doktor olmadan kesinlikle yanından bile geçilmemesi ve aynı zamanda ne kadar ne süreyle risksiz kullanacağı konusundaki kararın doktora bırakılması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü uzun vadede tiroid kanseriyle ilgili, uzun vadede pankreasla ilgili ne gibi sorunlara yol açacağını çok net ve açık olarak bilmiyoruz efendim.
Evet. Son olarak yine e, sözü size bırakmak isterim. Buyurun.
Obezite meselesi önemli bir mesele. Ama e, bilelim ki özellikle iyi yaşlanmak isteyen herkesin yaşı elliyi geçtikten sonra obezite meselesine başka bir pencereden bakması lazım. Çünkü yaşı elliyi geçince obezitenin sadece metabolik sorunlarıyla değil, mekanik sorunlarıyla özellikle karşı karşıya kalıyoruz. Psikolojik sorunlarıyla değil, mekanik sorunlarıyla. Nedir o mekanik sorun? Yürüyemiyoruz. Bu kadar çok diz ortopedik operasyonu yapılmasının, bu kadar çok altmışı geçen neredeyse her iki kişiden birinin dizine yeni bir diz yapacak şekilde mekanik bir alet taktırmak çabası içine girmesinin, kalça yaptırmak için, kalça eklemine kalça protezi yaptırmak çabası içine girmesinin sebebi bu. Dolayısıyla herkesin her yaşta kiloya dikkat etmesi ama özellikle elliden sonra, altmıştan sonra iyi yaşlanmak isteyen bütün izleyicilerimizin kilo konusunda daha dikkatli davranmasında fayda var efendim.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz tüm bu değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Estağfurullah.